Günaydın canlar. Ben bugün mayasız bir poğaça yapmak istiyorum. Şöyle bir tanesini sarısının içine, bir tanesini üstüne, akını içine. Bir yumurta kullanıyorum. Şöyle bir çay bardağı yağım var. Bir çay bardağı da yoğurdum var. Şöyle biraz daha tereyağı koyacağım lezzet vermesi için. Peynirim tuzlu, tuz atmayacağım. Peynirim köy peyniri, o yüzden tuz atmayacağım arkadaşlar, çok tuzlu olur. Bayağı bu tuzlu benim bu peynirim. Bayağıdır da ben yapmıyorum bu poğaçadan. Önceden yapıyordum ama bayağıdır yapmadım. Eşim işe gitti. Oğlum da işe gitti. Muhammed Ali'm evde. Çocuklarım evde olunca bir şeyler yapmayı çok seviyorum onlar için. Her annenin olduğu gibi tabii ki. Birazcık da şöyle Van peynirim var. Onu da koydum. Şöyle birazcık undan koyuyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Unun hepsini birden koymuyorum ki sertliğini ayarlayamıyor o zaman insanlar canlar. Böyle bir poğaça yapmak istedim Muhammed Ali'me. Kabartma tozunu koymadım. Kabartma tozunu da koyacağım şimdi.